Eğitici TV'den herkese merhabalar. Bu videoda sizlere E-Devlet'ten adli sicil kaydına nasıl bakabileceğinizi ve nasıl çıktı alabileceğinizi göstereceğim. Şimdi adli sicil kaydına bakmak için herhangi bir bilgisayar ya da telefon yeterli. Direkt adli sicil kaydınızı E-Devlet sitesine girip görüntüleyebilirsiniz. Fakat bu belgeyi çıktı almak için bir yazıcıya ihtiyacınız var. Özellikle telefondan çıktı almaya çalışıyorsunuz. Wi-Fi ile bağlanabileceğiniz bir yazıcı olması lazım. Tabii ki ben şu anda bilgisayar üzerinden ve bilgisayara bağlı bir yazıcıyla beraber adli sicil kaydınıza nasıl bakabileceğinizi ve bu yazıcıyla nasıl çıktı alabileceğinizi göstereceğim. Hemen internet sitesine gitmemiz lazım E-Devlet'in. İnternet tarayıcımızı açıyoruz ve E-Devlet yazıyoruz. E-Devlet'in sitesi turkiye.gov.tr. Bu E-Devlet'in resmi sitesi. Yani işte edevlet.gov.tr değil, turkiye.gov.tr olarak çıkıyor. Zaten en yukarıda çıkar E-Devlet kapısı, devletin kısa yolu diyor. Buna tıklıyoruz. Şimdi sağ yukarıdan giriş yapmamız lazım ilk öncelikle kendi hesabımıza. Giriş yap diyorum. Bizden TC kimlik numarasıyla E-Devlet şifresi istiyor. Eğer ki ilk defa E-Devlet'e giriş yapıyorsanız E-Devlet şifrenizi PTT şubesine gidip almanız lazım şifrenizi. Ondan sonra sürekli kendi belirlemiş olduğunuz şifreyle giriş yapabiliyorsunuz. Şimdi E-Devlet hesabınızın olduğunu, E-Devlet şifrenizin olduğunu varsayarak giriş yapalım. Ben kendi bilgilerimi giriş yapıyorum şu an. Evet, giriş yap dedim ve şu anda kendi hesabıma, kendi E-Devlet hesabıma giriş yapmış oldum. Direkt ana sayfada merhaba size nasıl yardım edebilirim diyor. Buraya yazmamız gereken şey adli sicil kaydımızı bulmak için adli sicil kaydı yazıyoruz. Ve adli sicil kaydı sorgulama çıkıyor gördüğünüz gibi. Adalet Bakanlığı, buna girmeniz lazım. Tıklıyorum. Sorgulayabilirsiniz diyor. Burada işte birkaç uyarı var. Bunları okudum, kabul ediyorum diyerek işaretliyoruz ve devam et diyoruz. Yukarıda size ait bilgiler var. Alt kısımda da adli sicil kaydı sorgulama formunda burada sizden birkaç bilgi istiyor. Bu belgeyi neden almak istediğinize dair. Buradan kurum türü, eğer bu belgeyi vereceğiniz yer resmi bir yerse resmiyi, özel bir yerse, özel bir iş yeri ise buradan özeli seçmeniz lazım. Ya da yabancı ülkede bir yere ya da yabancı bir yere vereceksiniz. Bu seçeneği seçmeniz lazım. Buradan size uygun olanı seçin. Örneğin bir işe girecekseniz buradan özeli seçip buradan özel iş işçiyi seçmeniz lazım. Ya da burada resmi olarak seçtiğiniz zaman örneğin silah ruhsatı almak için ya da devlet memuriyeti, milletvekili adaylığı gibi seçenekler var. Yine özelde ehliyet için alınabiliyor, okul kaydı için, siyasi parti üyeliği gibi çeşitli seçeneklerden buradan bu belgeyi temin edebiliyorsunuz. Buradan size uygun olan seçeneği seçmeniz lazım. Buradan uygun seçenekleri seçtikten sonra belgenin nereye verileceğini, hangi firmaya, hangi kişiye verileceğini buraya yazabilirsiniz. Yazdıktan sonra devam et diyoruz. Evet, şu anda benim adli sicil kaydım alt kısımda çıktı. Adli sicil kaydımı görebiliyorum. Eğer ki bu belgenin çıktısını almak istiyorsam dediğim gibi bir tane yazıcıya ihtiyacım var.
Gördüğünüz gibi burada da bir tane uyarı var. Bu sayfayı doğrudan yazdırmayın diyor. Yukarıdan dosyayı indir diyerek yazdırma işlemine devam edin diyor. Buradan o yüzden dosyayı indir diyoruz ve adli sicil kaydımızı indiriyoruz ilk öncelikle yazdırmak için. Dosyayı indir dedim ve adli sicil kaydım indi. Gördüğünüz gibi buna tıklayarak açıyorum. Evet, kendisi zaten PDF belgesi, direkt internet tarayıcısında açıldı. Şu anda adli sicil kaydımı daha büyük bir şekilde görüntüleyebiliyorum. PDF belgesini direkt bilgisayarımda olduğu için sağ yukarıdan yazdır seçeneği var. Buradaki yazdır seçeneğine tıklıyorum. Yazdır seçeneğine tıkladıktan sonra bu şekilde bir pencere açıldı. Burada yazdır kısmında hedef gözüküyor. Eğer ki bilgisayarınıza takılı bir yazıcı varsa o yazıcının adı burada gözükecektir. O yazıcıyı seçmeniz lazım. Buradan şu anda Microsoft Print to PDF olarak gözüküyor bende, fakat sizde burada yazıcınızın adı yazması lazım. Örneğin yazıcınızın markası yazabilir burada, model numarası yazabilir. Oradan hedef kısmından yazıcınızı seçmeniz lazım. Yazıcınızı seçtikten sonra zaten tek sayfa var. Yine tümü diyerek bütün sayfaların çıkmasını sağlayabilirsiniz ve renk ayarlarından da isterseniz siyah beyaz, isterseniz de renkli olarak seçebilirsiniz. Daha fazla ayar kısmında da işte kağıt boyutu, yaprak başına sayfa veya ölçek gibi biraz daha detaylı ayarları yapabilirsiniz. Çok fazla bunlara girmenize gerek yok. Bu şekilde bu ayarları yaptıktan sonra ve hedef kısmından yazıcınızı da seçtikten sonra yazdır dediğiniz gibi direkt yazıcınızdan bu belgeyi çıktı olarak almış olacaksınız. Evet, benim anlatabileceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Eğitici TV'ye maddi destek olmak isterseniz Eğitici TV'ye katılabilirsiniz. Teşekkürler.